Salvatore is getting ready for the girls.
Man, I don't know why. I don't know why.
<laughs> Man, you are so handsome, really.
Man, I'm electric.
In the video, you look so handsome.
Man, I'm like a Super Saiyan.
Yeah, the Sonic, Super Sonic.
Oh.
Man, you're like a maniac, like. <laughs> Do it again, do it again. <laughs>
This is the main characters is this, my bird.
Yo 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 squad, what's poppin'? Dostlar, sizle biraz daha yakın olmak istiyorum. Bunun için YouTube'da mümkün değil. Bunun için, yani yakın derken yanlış anlamayın. Bunun için instagram.com/laptoplugezgin. Buraya koyacağım Instagram'ımı. Bu Instagram'ı takip edin ve bu Instagram'dan canlı yayın yapmak istiyorum sizle beraber. Yani fotoğrafların altına yorum yapabilirsiniz veya mesaj atabilirsiniz. Eğer mesaj özelse, kimsenin görmesi istemiyorsanız mesaj atın. Ama eğer ki soracağınız soru zaten hani böyle klasik bir soruysa, herkes öğrendiğinde iyi bir şey olacaksa diğerleri için de, atıyorum abi work and travel kaç ay? İşte özel bir soru değil. Bunu yorum olarak sorabilirsiniz. Fotoğrafların altına yorum yaparsanız hem diğerleri aynı soruyu sormaz hem de ben daha çabuk görürüm. Mesajlar mesela şu an 50'den fazla mesaj var. Mesajlara her zaman bakamıyorum. Mesela son fotoğrafımın altına ya da son videomun altına yorum olarak yazabilirsiniz sorularınızı. Orada cevaplarım hem herkes görmüş olur hem de sorularınız cevaplanmış olur. Bunun dışında canlı yayın yapmayı düşünüyorum. Instagram'dan, laptoplu gezgin Instagram adresinden canlı yayın yapmayı düşünüyorum. Canlı yayın ne zaman yapalım? Saat 7 olur. Bu videonun altına yorum yapabilirsiniz. Saat 7 olur, 8 olur falan. Canlı yayın yapayım. Hem siz kafanızda ne kadar soru varsa sorun. Work and Travel, Erasmus, yurt dışı, pasaport, İngilizce, İspanyolca, ne bileyim YouTube'dan para kazanma, fitness, kilo alma, kilo verme, bu tarz şeylerle ilgili ne kadar sorunuz varsa hem siz sorabilirsiniz hem de o canlı yayında beraber ben de sizi tanımış olurum. Siz de kendiniz yazarsınız. Nereden geliyorsunuz, ne yapıyorsunuz falan. Ben de biraz sizi tanımış olurum. Zaten Türkiye'ye geldiğimde İstanbul, Eskişehir buluşmaları olacak. Sizi daha fazla yakından tanımak, daha fazla böyle ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz, hayatınız nasıl gidiyor, size verebileceğim tavsiyeler varsa veya sizin bana verebileceğiniz tavsiyeler varsa bu şekilde bir bilgi alışverişi yapmak istiyorum. Umarım birbirimizi daha yakından tanıma fırsatı buluruz. Bu biraz böyle <laughs> sanki böyle yürüdüğüm kızla konuşuyormuş gibi oldu ama birbirimizi yakından tanıma fırsatı buluruz. Böyle hani sadece beni izleyen, yorum yapan, tanımadığım böyle bir, hani bir account orada yorum yapıyor. Ben beğeniyorum, geçiyorum. Hani öyle kişiler değil de yüz yüze <laughs> gördüğüm, tanıdığım, böyle bildiğim bir squad oluşturmak istiyorum yani. Dediğim gibi yorum yapın bu videoya. Instagram'da fotoğrafın altına soruları sorabilirsiniz ve ne zaman canlı yayın yapalım Instagram'dan, hangi saatte canlı yayın yapalım? Saati söyleyin, günü ben belirleyeceğim. O saatte herkes orada olacak ve canlı yayında görüşmek üzere. Şimdi biz Tijuana'ya gidiyoruz yine her zaman gibi. Langırt oynayacağız. Kızlarımızlar gelecek. Kız tavlamaya çalışacağız. Bakalım neler olacak Tijuana'da. Ciao. Tijuana'dayız. Ama burası şu an çok... Hey man, ¿qué pasa? ¿Qué pasa?
Muy bien.
Şu an Tijuana'dayız ama burası çok dolu, saya göstereceğim biraz şöyle ne var ne yok. Şöyle bir mekan. Say hi.
I will do it if you want.
No. Mekanı şöyle biraz gösterelim. Şu arkadaş güzelmiş. Şurada güzel kızlar var. Bu tarafta ve başka yok herhalde, değil mi? Başka güzel kız göremiyorum. Birazdan deneyeceğiz şansımızı bakalım. Başladı mı şu an?
Sözde spordan geldim bugün. Duş alacağım, yemek yapacağım. Sonra derse oturacağım.
Fotoğraf çekiyorlar ya. Ya devam et.
What are you doing, man? Video. Video. He told you. Where is? Ah, he's going to swim.
Salvatore, I need to record you, Salvatore. Look, look.
Here, here.
Muhabbet ilerledi dostlar.
Here, here. Here. Ah. In there.
Salvatore, dur, stop, stop, stop. <laughs> Yeah, esta, esta, sí, esta.
You look better. You look better.
Ah, oh, meno male, meno male.
I think you look better.
Nico, say hi. Devam ediyoruz.
Hola.
Hola. Devam ediyoruz, devam. Şu an saat 2 civarı, birazdan kapanacak burası. Avdayız. Langırt'tayız şu an. Birazdan Langırt oynayacağız. Eda Nur Berberoğlu gibi olmadım ya. Şu an sevgilim yanımda. Langırt oynayacağız. Sizi seviyorum. Çok samimi insanlarsınız bu arada. İzleyicilerime Langırt oynayacağım dedim. Anladın mı? Ha, bana şans dile. Şans meleğim yanımda. Ne?
Saat 3. Saat gece 3. Kapandı. Şu an.
Andalucía Eiffel.
Yo soy andaluz, andaluz, andaluz.
Ah, eso es un vídeo. <laughs> Hola, soy Eva.
Hola.
Soy amiga de Cefa. ¿Cefa?
Sí.
Cefa. I'm a Spanish friend.
Spanish from Spain.
I'm an Instagrammer, an influencer.
Sí.
Yeah, it's true, it's true. I'm an influencer.
Es verdad. Evet, şu anda Tijuana'dan çıktık. Saat yaklaşık 3-4 suları tahminime göre. Şu an telefon saatine bakmadım ama saat 3-4 suları. Bir grup olarak gece kulübüne gideceğiz muhtemelen. La Santa'ya veya Mambo'ya. Bilmiyorum artık nereye gideceğiz.
Go to the Santa.
Go to La Santa. La Santa'ya gidiyormuşuz. Ama kendimi çok da iyi hissetmiyorum. Biraz ilerleyeyim. Şöyle size biraz konuşayım hadi. İlerleyeyim biraz. Kendimi çok da iyi hissetmiyorum çünkü sabah erken kalkıp antrenmana gitmem lazım. Yarın sabah yapacağım antrenmanı. Çünkü akşam işim var. Bu yüzden club'lardan club'lara gitmeye çok bayılmıyorum ama gideceğim yani. Biliyorsunuz her yerdeyiz yani. Bunu daha önce söylemiştim. Biz akşamları club'da, sabahları okulda, öğlenleri gym'de, ev partilerinde İngilizce öğreniyoruz, İspanyolca öğreniyoruz, para kazanıyoruz, kendi paramızı kazanıyoruz yani daha doğrusu. Her yerdeyiz. Şu an insanlar bana bakıyor bu gerizekalı ne yapıyor diye. Şu an arkamdan hatta görebilirsiniz. Ama ben I'm a vlogger, I'm a vlogger bro. Bak şu an bakıyor. Şu an
Que yo soy
Ah, qué
yeni bir şey öğrendik.
italiano.
Microwave diye.
cocinero.
Kızlara burada microwave deniyormuş. Yani sıcaklık yapabiliyor, sıcaklık verebiliyor ama yemek pişirmiyor.
Ma tu non io Yo puedo hacerte ver infinidad.
Yani bunu anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Microwave. I was explaining microwave. To puedo explicar microwave. Yes. To Turkish.
Microwave?
See, microwave.
Microwave. When a girl,
Take it. See.
she's <laughs> when a girl talk to you a lot and a lot and a
Van para adentro.
Microwave.
lot and then <laughs> nothing, nothing about
Ella microwave, microwave.
Cock teaser. Cock teaser.
Ella.
cut teaser.
We call cock teaser. See, in English we call cock teaser.
Microwave girl.
No.
<laughs> Türkiye'de gösteriyor ama elletmiyor
O sea, calienta pero no cocina.
Calienta pero no te hace comer.
derler ya. O tipten.
No. Toma ya.
Böyle bir terim öğrendim.
Tía, que quiero fumar.
Yani bence benim çok hoşuma gitti. İngilizce'de buna cock teaser deniyor. Yani düşün, bir club'a gidiyorsunuz. Kız size dans ediyor, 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 oynuyor, konuşuyor, sohbet ediyor, her şeyi yapıyor ama final olmuyor. Değil mi? Microwave. I was explaining microwave.
Microwave, microwave girl.
Microwave chicas. A lot of chicas are microwave.
Yes. You don't eat well.
No, no, no.
You don't eat well with microwave.
This is a lie. This is a lie. No, no.
Now, okay, what's the
The
She speaks
truth?
thing is that
What's the truth?
because she's
What's the
a girl
a microwave.
truth? What's the truth?
want to talk with you, a girl want to talk. Give me, please. Thank you.
Okay.
A girl want to talk with you, but <laughs> if she doesn't want anything with you,
Ma.
Sí, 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 go, go, go.
What are you doing? What are you doing?
Tessa Brooks, Tessa Brooks.
I'm the normal person in here.
Sí, okay. We are listening.
I'm the normal person. She's mad. She's a crazy
Ya lo saben, creo que ya lo
¿Qué?
person.
saben, yo creo que ya saben.
What are you doing?
I was gonna eat your.
I'm Instagrammer and I'm no.
So she's Instagrammer.
¿Qué haces?
Do you want Turkish followers to follow you?
I'm not a microwave.
They can follow you.
I'm not a microwave.
She's not. She's so hot.
Estoy diciendo
No?
Thank you.
que, hola, hola.
Gracias.
<laughs>
You have to come to Spanish because here
Spain to Spain.
Spain, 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 Spain.
we have the best woman in the world.
Best woman? Best woman.
Sí, las mejores
I'm
Best woman. Sí, sí, sí.
mujeres, ¿no?
El mujer. El best.
Mala mujer.
woman, mala mujer,
Best, pero
Mala mujer.
bad woman.
¿Pero esto para quién es?
Thank you.
best, best, best girls in the world, right?
¿Esto qué es? ¿Esto para quién es?
See. Okay, it's YouTube.
Que tiene un canal de YouTube.
Ya, pero ¿esto quién lo va a ver?
Sus seguidores que tiene 15.000 y pico.
YouTube, YouTube. Turkish followers. Turkish.
Only Turkish.
¿Qué pasó? ¿Qué pasó? Only Turkish, no Spanish. There is no Spanish people.
Ah.
There's no one. Only Spanish.
No one pussy. No one pussy.
Are you going to put me in that channel?
What? Yeah.
Oh.
Microwave. So we're finished, right?
I love.
Do you want me to put your Instagram on video so they can follow you?
Yeah!
You can get like a lot of followers.
Yeah.
Maybe 100 Turkish people that are going to follow you. You want it? But you have to kiss me for it.
You shall to follow me.
You have to kiss me. Okay.
You must follow me.
You must follow her.
Because I'm a funny person. I'm a funny person.
See. Best pictures, best pictures. She has best pictures ever.
I speak English very well, but a little.
A little.
Because I am shy. I'm shy.
She's shy. She's afraid to speak, but when she speaks, she speaks well. You are drunk and you speak well, I think.
I'm drunk. When I drunk, I speak English better.
Yeah. So follow her. I'm gonna put it on the video. Follow her.
You are going to
Poner, poner.
olvidar?
No, forget. Olvidar, forget.
Forget.
No, poner.
You are going to forget.
Me, no. Me, never. Nunca. Nunca. Siempre, siempre. Always remember.
You are going to forget me.
No, don't forget her. I'm going to put her Instagram. Follow her on YouTube. On Instagram.
Okay.
Okay?
You swear it? You swear?
Yeah.
You swear it?
Yeah, I swear it. I swear to God, I'm gonna put it.
Okay.
Yo voy a poner. See? In español. Yo voy a poner to Instagram, to Turkish.
En la pantalla.
Sí, la pantalla. ¿Qué pantalla? Come see.
En la pantalla del the screen, la pantalla.
Screen. The screen, yeah, la pantalla. Bir şey daha öğrenmiş olduk. Dediğim gibi kelimeleri aptal gibi böyle ezberlemiyoruz.
Yo también.
Böyle öğreniyoruz. ¿Qué?
Yo también quiero.
También qué?
Pues yo también salí de vídeo.
¿Quieres la visualización?
La sessione, ¿qué de sessione? No.
A view. She wants view on.
Bueno, no, en verdad no, en verdad no.
Sí.
No, da igual, da igual.
So, ella no quiere, ella no quiere. Okay. Guys, it's like this. So, I'll see you guys later.
Şu an bir sigara molası verdik. Bir şey söylemek istiyorum. Şimdi yorum gelecek muhtemelen. Ben şimdiden söyleyeyim. Yorumlarda şey diyenler var. Ya karı kız videosu atma işte bilmem ne falan. Dostum ben işte bir videomda şey dedim. Dedim ki ben artık kime ne atacağımı şaşırdım. Yani biri İngilizce istiyor, biri motivasyon istiyor, biri spor istiyor, biri YouTube istiyor. Biri ortam, kadınlar işte ortamlar, arkadaşlar falan bunu istiyor. Birisi okul istiyor, biri Erasmus istiyor, biri Work and Travel istiyor. Yani kanal çok fazla içerikli olduğu için, ondan 20'den fazla video isteği var. Şunu yükle, bunu yükle, şunu yükle, bunu yükle diye. Şimdi ben herkesin isteğine göre video atamam. Ben ne yaşıyorsam onu atıyorum. Benim ekstra olarak hani bugün dışarı gideyim de video çekeyim, şunu yapayım değil. Ben ne yaşıyorsam bugün dışarı çıktım, dışarı videosu attım. İngilizce videolarım ekstra. Hani diyorum ki çocuklar İngilizce video hazırlayayım, İngilizce öğrensinler diyorum. İngilizce videosu hazırlıyorum mesela istediğin zaman. Ama bunu ben söyledim. Ezgi çok güzel bir yorum yaptı. Dedi ki videonun başlıkları bu yüzden var. Başlığa bakarsın, beğenmiyorsan tıklamazsın bile. Yani eğer ki sen gece hayatıdır, şudur budur bunlar sana ters şeylerse veya bu tarz şeyleri sevmiyorsan, beğenmiyorsan başlığı gördün mü gece hayatı? İzleme o videoyu. Bu kadar basit. Ne istiyorsun? İngilizce mi? İngilizce başlığı gördün mü tıkla. Eğer diğer arkadaş da diyorsa ki kardeşim ben de İngilizce istemiyorum ya İspanya'dasın, biri mesela şey yazmış. Dişi varlıkların olmadığı video buraya yükleme diye çok güldüm yoruma. Şimdi biri bu kafada bir insansan sen de de ki İngilizce mi yükledim? Tıklama İngilizceye. Boş ver, bırak gitsin. Sporu mu tıklama. Şey mi tıklama yani eğer ki beni o konuda izlemek istemiyorsan. Tıklama. Eğer ki izlemek istiyorsan tıkla, bu kadar basit. Bu yüzden başlıklar ve resimler var. Başla resme bak. Şu an bu videoyu izleyen ve beni duyan herkes bu videonun gece hayatında olduğunu bilip de geldi yani. O yüzden yorumlarda gelip de işte kanal bilmem porno kanalına döndü. İşte ne oluyor burada, işte gece hayatı sürekli atıyorsun. Erasmus mu orgasm belli değil falan yani. Değişik değişik yorumlar yapma. Yapmak istiyorsanız yine yapın ama benim cevabım bu tarz yorumlara bu olacak yani. Çünkü yorumlara orada cevap vermiyorum biliyorsunuz. Bir olay yaşandı, bir dakika. Şu an röportaj gibi geldim hemen buraya. Röportaj yapar gibi bakın. Adam burayı kırdı bak. Burayı kırdılar ya, bak bak. Burayı mahvettiler ya. Bir de Türklere derler içip içip sağa sola şey yapıyorlar diye. Her yerde kardeşim bu. Bak. Polis şu an saldırıyor. Şu an size an ben gösteriyorum. Man, it's weird, it's weird. He fucked it up, look.
Yeah, man, what the fuck?
Neyse dostlar, bu vesileyle de videoyu kapatayım. Bu vesileyle hala kapışıyorlar şu an. Az siktir. Neyse dostlar, bu vesileyle de videoyu kapatmış olayım. Videoyu kapatıyorum şu anda. Burada olaylar çıktı. Biz buradan ne yapacağımız belirsiz. Birazdan karmaya bir daha gireceğiz. Karma kapanana kadar. ¿Qué pasa?
Karma kapanana kadar, karma diyorum, La Santa kapanana kadar La Santa'dayız. Ondan sonra ne olacak bilmiyorum. Salvatore if you want. So let's close the video. Videonun sonuna geldik.
I love other people fights.
She loves when other people fighting each other, right? Why do you like?
I love to see it sitting in.
I can fight with Salvatore if you want.
Hmm?
I can fight with Salvatore if you want.
No, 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 no.
No, other people, the people business.
Between friends? No.
No. Öyle dostlar, videonun sonuna geldik. Saat şu an 4 civarı. Birazdan ne olacağı belirsiz bir şekilde La Santa'ya bir daha gireceğiz. Videoyu burada kapatıyorum. Yorum yapmayı, beğenmeyi, instagram.com/laptoplugezgin Instagram hesabını takip etmeyi unutmayın. Dediğim gibi yorum yapın. Fotoğrafların altına yorum yapın. Bir canlı yayın yapacağız hep beraber. Siz daha fazla daha şey dinleyebilirim.
<laughs>
Me? I'm speaking like this? No. No, it's Turkey. It's muy, muy, muy bueno, muy bueno. ¿Cómo se dice lengua? Idioma.
¿Mm?
Idioma. Muy idiom, language. ¿Cómo se dice?
¿Un idioma?
Idioma, sí. Muy bueno idioma.
Una lengua, idioma.
Sí, lengua idioma. Evet, Türkçenin çok güzel bir dil olduğunu söyledim. Anlatacaklarım bu kadar dostlar. See you guys all later.